Arkadaşlar merhaba. Bu videoda VESTL hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayın arkadaşlar diyorum. Hissemizin analizine geçelim arkadaşlar. Şimdi VESTL hissesinde 4 saatlik grafikte yükselen kama formasyonu gözüküyor arkadaşlar. Şurada mavi çizgilerle çizdim arkadaşlar ve bu yükselen kama formasyonunda aşağı doğru bir kırılım olmuş. Yani burada arkadaşlar Fibonacci'ye göre hissemizde destek noktamız artık 24.90'lar gözüküyor. 24.96 hissemizde kısa vadede bu fiyatlara geri çekilme yaşanabilir arkadaşlar. Bunu öncelikle sizlere söyleyeyim. Direnç noktamız ise şu aşamada Fibonacci'ye göre 25.92 gözüküyor arkadaşlar. En üstte de bizi arkadaşlar 27.52'lik bir direnç bekliyor. Ama ilk etapta sanki şu 24.90'lara kadar hisse çekilecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabi bu kesin olacak diye bir şey yok. Sadece formasyon gerçekleşirse bunun olma ihtimali daha yüksek kanaatindeyim. Şimdi hissemizi 7-8 tane indikatörle bir bakalım arkadaşlar. İlk olarak Bollinger bandına, Fisher dönüşümüne ve RSI'ye bakalım. Şu şeyleri, çizgileri sileyim arkadaşlar, karışmasın. Şimdi Bollinger bandını hissemizin üzerine attığımızda hissemizin fiyat grafiği bandın üst çizgisinden dönmüş durumda. Şurada bandın ortasındaki 20 günlük hareketli ortalamayı kendisine destek almıştı hissemiz 24.62'de. Buradan hissemiz 26.22'lere kadar çıkmıştı ve şu aşamada 25.76'ya bir aşağı yönlü sarkmış gözüküyor. Fisher'e de baktığımızda arkadaşlar Fisher normalde şurada eksilerdeydi. Yani şuralarda alınabilirdi ise şu aşamada Fisher 4.26'lara kadar çıkmış durumda. Yani Fisher'de biraz şişkinlik var arkadaşlar. Ve mavi çizgi turuncuyu aşağı yönlü kesmiş gözüküyor. RSI'ye de baktığımızda RSI'de de bir doygunluk vardı arkadaşlar. 78'lerdeydi. Yani RSI'de de temel mantık nedir? Diplerdeyken almak, yani 20'nin altına 20'lerde veya 30'larda veya 30'dan 40'a 45'e yükselirken, yükseliş trendindeyken almak mantıklıydı. Tepelerde satmak mantıklı. Yani şu aşamada RSI'de bir doygunluk gözüküyor. Ama şöyle söyleyeyim. Bunlar kısa vade için arkadaşlar. VESTL hissesi uzun vade için hala ucuz arkadaşlar. Yani şirket hem iyi büyüyor, öz kaynaklarını ciddi anlamda artırıyor, karlılığı yüksek, piyasa değeri defter değeri oranı çok düşük ve FK'sı da çok düşük. Yani uzun vadede bu şirket çok iyi arkadaşlar. Zaten beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi olduğunu kanalda sizlere çokça paylaşmıştık. Sadece bu teknik analizi kısa vade olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç tane daha indikatörle hisseye bakalım. Wave trendi ekleyelim, hacimi ekleyelim, bir de üstel hareketli ortalamayı ekleyelim.
Arkadaşlar hacimde de bir düşüş görülüyor. Wave Trend'e de baktığımızda kırmızı yuvarlak yanmış durumda. Yani yeşil çizgi Wave Trend'de kırmızıyı aşağı yönlü kesmiş durumda. Nerede kesmiş? Tam şu noktada 26'lı seviyelerde kesmiş gözüküyor. Hacimde de bir düşüş söz konusu ve üstel hareketli ortalama şu anda tam hissemize destek noktasında destek oluyor gözüküyor arkadaşlar. Stokastik RSI'ye bakalım, SMI'ye bakalım, bir de MACD'ye bakalım. MACD indikatörüne baktığımızda MACD indikatörü 4 saatlik grafikte mavi çizgi kırmızı çizginin tam üstünde arkadaşlar. SMI'ye baktığımızda SMI MACD'ye göre biraz daha erken sinyal veriyordu. SMI'de mavi çizgi kırmızıyı hafif aşağı kesmiş durumda. Stokastik RSI'ye baktığımızda stokastik RSI tam şuralarda 26-22'de bize sat sinyali vermiş. Yani mavi turuncuyu aşağı yönlü kesmiş durumda. Günlük grafiğe bakarsak eğer stokastik RSI'da mavi ile turuncu çizgiyi aşağı yönlü kesmiş durumda. Ve stokastik RSI zaten arkadaşlar zirvelerde gözüküyor. SMI'ye baktığımızda SMI'da mavi yönünü aşağı çevirmiş durumda. Ama MACD günlükte mavi çizgi turuncunun üzerinde hala gözüküyor arkadaşlar. Yani Vestel'de kısa vadeli bir geri çekilme olduktan sonra ben yine hissenin yönünün yukarı olacağı kanaatindeyim. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sizlerle indikatörlerin son güncel durumunu paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.